Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Life çekiyoruz. Ve hazırsınız, oyunumuza başlayalım. Af akşam olmuş baba, hadi uyuyalım. Hadi sen ışığı gir. Ben yatayım. Maskeyi de çıkartayım. 4 tane maskem var. Hangisiydi arkadaşlar? Babasının pijaması. Heh, buldum. Hı? Maskemi de giydim. Baby. E, L, L, E, E, L, E, E, U, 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 U. E, L, L. E, L, L. Oy. Ama ne oluyor? Ne oluyor ya? Arkadaşlar bunlar uyurken rüyasında yemek görüyorlar. Ve hop daha sesli bağırınca korkacaklar.
Yapacak olur, korkacaklar. Anam. Ne oluyor ya? Tövbe estağfurullah. Tövbe estağfurullah. Tövbe tövbe. Ne oluyor ya? Sabah sabah. İyi ki bu uyuyalım dedik. Anam. Öyle bir ödüm çıktı. Heh. Tamam. Ay. Ben sabah maskemi hemen yapayım. Elime de bunu sıkayım. Heh, tamam. Heh. Biraz bekleyeyim. Kızım ben de maskenden sıkabilir miyim? Olur anne, tamam. Heh. Tamam. Tamamdır. Bu girdi. Ne gayet. Tamamdır. Hı. Çıkartayım ben. Yüzümü de sileyim bari. Yüzümü de sildim. Ben de çıkartayım. Ben de havlumla sileyim. Yüzümü. Tamam. Bari elimi yüzümü yıkayayım. Çöp.
Ay. Arkadaşlar yanlışlıkla çıktım ama devam edeceğiz. Ve devam edelim. Çıktım ama olsun. Bir ayakta çıkmadı. Arkadaşlar bari ben de elimi yüzümü yıkayayım. Tamam. Bir de yüz cilt bakımımı süreyim. Ben de elimi yüzümü yıkayayım. Tamam. Okula giderken ama ilk ben ne yapacağım? Ay. Tamam. Bye ben yapayım. Bıcı bıcı yapalım. Mis gibi kalkalım. Arkadaşlar biz size olayı göstermeyelim. Buraları gösterelim. Tamamdır. Arkadaşlar ve banyo yapıyoruz ama biraz oyun oynamamız. Arkadaşlar takıldım oyunda. Oyun oynanmıyor. Ne yapacağım?
Of ya. Arkadaşlar takıldım oyunda. Çok takıldım. Takıldım arkadaşlar oyunda. Hadi bakalım. Devam. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzun sonuna geldik. Bizi takip etmeyi ve like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.